Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online'ın bir kaçıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Kerem, Esed, Kerem ve Yunus var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar deli like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoş bulduk.
Bu videolardan daha çok istiyorsanız.
Ve abim ölüyor.
Maçın ortasına geldim ve ölüyorum şu an. Öldüm.
Göm.
Evet,
Ha öyle
İşte bu.
çok güzel öldüm.
değilim he.
Hunter'sın.
Arkadaşlar Kerem'le Yunus ben tekim.
Arkadaşlar.
Yani çok şanslı olduğum için.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar deli bir like atın. Kerem Bey'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Tabii bu aralar 20 abone olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 20 abone özel paraşütlü uçaktan atlayacak Kerem.
Evet arkadaşlar 20 abone özel.
Arkadaşlar ben de 50 abone olduğumuzda kafamda cam şişe kıracağım.
<laughs>
O hasar veren bir şey. Onu yap.
Bu arada birini buldum.
<laughs> Hoppa.
Hayır kapı. Heh, tamam. Arkadaşlar oyun kasıyor. Lan nereye gitti? Heh. Çat.
buradaki şu an buradaki en iyi silah benim.
Lan nereden gitti?
15 vuruyor.
Yukarıda değil mi? Evet. Lan nereye gitti?
Ben güzel yerdeyim.
Bilmiyorum ki şu an nereye gittiğini.
Arkadaşlar Akif'le benim silahımız aynı. Aynı silah kullanıyoruz.
Lan neredesin?
Benimki pompalı.
Ha.
Çok güzel 15 vuruyor.
Ben pompalı sevmiyorum yavaş vuruyor diye.
Ama 15 vuruyor.
Aynen benimki 15 vuruyor.
Ya her pompalı 15 vuruyor. Ama bazı iyi pompalılar şey fazla vuruyor.
30 mu vuruyor?
Ya gözükme küçük
Ya abi hem lag var. Hem de Kerem yerinde durmuyor.
tek var.
Arkadaşlar bu arada ileride Gartikio videoları da gelecek.
Evet arkadaşlar ben de Gartikio serisine başlamaya düşünüyorum.
Ya yeter yürü git ya, seninle uğraşmayacağım. Bir yerinde durmuyorsun ya.
<laughs> Zaten beni vursan da Yunus var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir şey mi var?
Aa!
Yunus'u da buldum.
<laughs> Arkadaşlar ikimizin de bulunması bir like.
Hadi be! <laughs> Hadi be!
Ya öl lan. Sen şimdi fake mi attın Yunus?
Arkadaşlar en az 855 milyar like gelmezse kanalımı kapatıyorum.
Abi!
Ya rahat dur Yunus ya.
İşte bu.
Ya al işte ya. Rahat dur lan, rahat dur.
Şimdi yes dediklerimle.
Ben şöyle kaçayım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Abi. Ya Yunus'u keseyim bari.
Bakalım. Hadi bakalım.
Allah be.
Tarararım. Yunus kaç canın kaldı Yunus? Ölüyor musun?
25.
Onam ölüyor çocuk. Vallahi ölüyor. Benim de az canım kaldı. Akif gözümün önünden gittin ha. Şimdi az önce girdiğin odaya gittin. Ve geri geldi. <laughs> Yunus öldü mü?
Yo.
Ya sen nereye gittin Kerem? Yok oldu.
Ya ben şişim.
Lag var, hack var, lag var, hack var.
Vallahi şu an bende öyle bir lag var ki.
7.
Ya bu oyuna da mı lag geldi? Yeter ya.
Lag var, hack var, lag var, hack var. Oo, 30 canım, 30 can var. Yes, işte bu.
Arkadaşlar lag'ı görüyorsunuz. Ne yapayım ben? Ya Yunus yürü git.
Evet.
Arkadaşlar Yunus yanımda hemen bakıyor.
Yunus da moral.
Benim popolum çok güzel hadi. Ama rengi kötü.
Yay. Belki moral dansı yaptım. Bu el bizde.
Ha. Aynen. Bu el sizde o zaman.
Vur hepsine sırayla.
<laughs> O kadar üşengeç değiliz. Sesin gelmesini beklerim.
Abi. Sen bu musun? Hayır.
Akif neredesin?
Sen.
Ya Akif de söyleyecek ya sanki.
Aynen yani. Söyleyecek miyim?
Buradayım, <laughs> burada. Neredesin lo? Allah.
Buralarda bir yerde misin şüphelen?
Ama bir yakalanırsam ölürüm. Direkt.
Ben tek atarım.
Ne kadar.
Ben bu burada vuracağım.
Abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar nerede olduğumu.
Burada.
Neredesin abi? İpucu ver.
Ya söyleyesenize.
Abi zaten kesin beni öldürürsünüz abi. Tek tek olmak en zor iş oyundaki ya.
Arkadaşlar gerçekten ben haklıyım bu konuda. Aa burada. Buldum.
Yanında çok kötü biri olsa bile yani iki kişi olmak her zaman faydalı.
Hani? Abi neredesin? Söyle.
Nerede?
Böyle bakıyorum arkadaşlar.
Burada. Buldum.
He he.
Buldum ki ben.
Gördüğünüz arkadaşlar.
Bulamadım.
Çok iyi yerimiz.
Allah nerede ya?
Ben senin bir videonu izleyeyim.
Allah hayat.
Neredesin acaba? Ya kesin şurada. Değil mi? Burada mısın?
Yok artık arkadaşlar.
Yes.
Yok artık ya. Öldüm öldüm öldüm. Buradan kaçamam.
Yum. Yum.
Abi çok pis duruyor ya.
Vur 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 vur.
Abi ben dönüşene kadar içimden geçtiler zaten. Şu dönüşüm olayı zor ya.
Yes. 5 lira Yunus.
Yunus.
Arkadaşlar yine elimize geçelim.
Falan.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, devam ettiğimiz için like şelale.
Arkadaşlar bugün yeni bir subscriber'ım varmış. Bildirim geldi. Teşekkür ediyorum ona buradan.
Bu arada abim beni gördü.
Oo demek 26 abone ha.
Bak.
Zaten vuramıyor. <laughs> Ha gitti nereye?
Aa düştüm. Oraya çıkacağım. Geliyorum oraya oyunuz. Bekle. Abi buradan çıkılmıyor mu?
Bekle bir sen atlayalım.
Ha.
Sen gelene kadar diyeceğim.
Ah şarj.
<laughs>
Sıkı dur. Sıkı dur.
Arkadaşlar bu evde kaldığımız günlerde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hepinize teşekkürler.
Lagla boğuşmaca.
Hadi tamam Yunus.
Oha, öyle bir lag var ki Kerem ışınlanıyor.
Evet arkadaşlar ben ışınla.
Bana da öyle oluyordu.
Lan. Yunus.
Bu yüzden olay.
Yunus.
Yakalandık. Hayır.
Yakalandık.
Al. Hayır.
Yeter, bırakacağım vallahi, şurada bırakacağım oyunu ya.
Al.
Abi bu lagla olmaz yani. Minecraft'ta vardı.
Akif gel.
İyi dedik, en azından diğer oyunlarda bir şey yok. Şimdi buna da gelmiş lag.
Lag.
Minecraft'ta
Bunda lag yok
Lag.
ne lagı var?
ben.
Aha. Burada biri vardı sanki ya.
Ay.
Abi arkanda. Ona git. Ona git.
Bak.
Ben de ona git.
Bak.
İstemiyorum. Ya ona niye gitmiyorsun?
Ya yeter abi, ben pompalıyı çekeceğim ya.
Çekme. Pompalıyı çekmeyeceksin. Zararlı.
Oha, nasıl yaptın onu?
Oley. Ben gözüküyorum ama olsun.
Bomba bir işe yaramıyor zaten. Aynen ya. Bomba bir işe yaramıyor.
Ya.
Arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Oo, benim o.
Yeter artık, bomba atacağım.
At bomba bana, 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 at bomba bana. Bana bomba at bana. Bana bomba at, bana niye bomba at?
Ha yürü git ya.
Ya bomba atsana. Hadi görüşürüz. <laughs> Sen uzaklaşıyorsun ya böyle, ben de sen uzaklaştım.
26, 25. Yes.
Vallahi bu silah da kötüymüş.
Akif nasılsın? Hadi görüşürüz.
O ne lan, <laughs> çatıdan bir şey düştü. Ya bir git sen de be.
<laughs> Yes! Bro! Swim. Yine puanlamada ben öndeyim. Hadi açın kapıyı.
Yunus. Deneysel dans.
Hadi.
Dansını yaptım. Yine kazandım. Gerçi bu sefer tutmayabilir. Çünkü iki defa arda arda moral dans tutmayabiliyor. Yan etkisi moral dans.
Abi nerede olduğunu bilirim. Buralarda bir yerdesin değil mi? Hadi görüşürüz.
Bilir. Olo, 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 olo.
Evet.
Nerede?
Ben bitiriyorum zaten. 15 oluyor benimki.
Yunus nerede? Akif nerede? Ben niye bulamadım ya?
Ben de şimdi kaçıracaktım. Aşağıda aşağıda. Şu bizim doğdu. He, yukarı çıktı yukarı. Şimdi indi. Bizim doğduğumuz yerde kaçtı. Nereye kaçtı? Evet gördüm. Güzel.
Ya yeter görme be. Arkadaşlar deli dana gibi koşuyorum görüyorsunuz.
<laughs> Ya abi aşağı düştüm.
İşte bu, düştüler. Düştüler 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 düştüler.
Hadi bakalım.
Yunus sen çık sıkıştır onu. Ben aşağıda kalacağım. Aşağı atlarsa ben bulurum.
Abim burada. Abi neredesin? Burada görmüştüm ama.
Diğer tarafa.
Nerede?
Buraya.
Gördüm. Keskin nişancı yok ama hala görür.
Hayır.
Abi nereye gittin?
İşte bu.
Nereye gittin?
Ya gördüm mü kayboldu şimdi.
Aa gördüm. Kaçıyor kaçıyor.
Of.
Burada gördüm.
Bomba şov!
Arkadaşlar ya. Abi o kadar emek gitti ya.
Vay
O kadar emek.
Bomba şov!
Bir bombayla yok oldu ya. Aslında ben bir şeyler yapacağını anladım. Çünkü bekliyordu orada ama.
Yunus'la aynı yerde doğduk.
Vallahi bitireceğim sizi.
Beraber ayrı şeyler.
Yiyeceğim.
Abi benim yerim şu an efso, efso.
Oo!
Benim yerim biraz iyi yani, çok iyi değil. Hayır! Ha, atladım aşağı.
Abi benim yer efso.
Hayır, atladım. Aşağı atlamamış. Yes, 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 yes. Sen şimdi 2 dakikaya kadar gelemezsin buraya, güzel. İşte bu be.
Mehmet abi, siz ne oynuyorsanız buna da gösterin ya.
Yunus da benim yanımda, Akif boşa uğraşma. <laughs> Yunus hesap. Ay gelmiş.